Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani bisikletle yapılabilecek imkansız hareketleri göstereceğiz. Hem imkansız hem de yani adam sanki mucize adam, hiç düşmüyor ya. Bir kere bile düşmez mi bir insan, bir kere bile?
Bilmem.
Gel. Şimdi bugün arkadaşlar bizim YouTube pırtımız e, Yağızcan Baştürk burada elli sekiz abone.
elli sekiz abone.
Hadi şu çocuğu bir altmış yapmayalım mı be? Hadi bir altmış yapalım şu çocuğu be.
Yapalım tabii.
Yapalım. Ama tabii beni de unutmayalım. Bana da bir abone olalım yani.
Evet, şu sağ üst köşeye koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
İ butondan.
Evet. Gel Yağızcan. O, o iyi buton değil artık. üç noktadan ulaşıyor artık seyircilerime. üç nokta.
Ha, iPhone. Ha, tamam, o zaman oradan.
O değişti. YouTube güncelleme geldi.
Yine de çık çıkıyordu, oradan bakabilirsiniz.
Tamam arkadaşlar. E, şimdi başlayalım videomuza. Gel Yağızcan. Ama yalnız çok efsane değil mi ya?
Sesi kıs, sesi kıs, sesi.
Çok efsane değil mi şurası?
Evet. Şimdi buradan
Evet, nereden gitsem, nereden gitsem bulamıyorum bir türlü.
oradan da atlayamazsın ama ya.
Atlamayacak zaten.
Atlayamaz.
<laughs> Evet.
Size bile atlayamaz.
Start.
Bisiklet kırılır.
Bisiklet hiçbir şey olmaz. Demir o. Bir şey olmaz.
Tekerleği patlar.
Onu değiştirirsin. Tamam dur. Bak abi ne kadar hızlı geliyorsa kadının bardağı sallıyor yani. Bak bak bak. Bakar mısın? Ama çok efsane değil mi? Mesela ben yapamam. Sen yapabilir misin? Sende var mı cesaret?
Ben de sende var mı?
Bende yok. <laughs> Bende yok. Yani iyi prodüksiyon olmadan önce bende yok yani.
Bizim bisikletimiz de böyle özel.
Ama çok efsane değil mi şu an?
Oğlum bizim bisikletimiz daha Bianchi.
Bunlar, bunlar, bunlar evet ama bu B M X.
E biz normal bisikletle de hareket edemiyor muyuz? Biliyorum işte. Yoldan kaldırıyor, B bırak.
Ya öyle değil. Ama o bisikletle takla atamazsın. Bunu atabilirsin. Bu ona göre daha hızlı. Onda vites falan var. Bunda vites de yok.
Ya ne yapacaksın? Git bisikletin tövbe.
Varmış lan. Aa varmış varmış. Bisiklet var. Sadece öndeki amortisör var. Bu arada arkadaşlar ben B M X almayı düşünüyorum.
Allah Allah, gerçekten.
<laughs> Yani gerçekten düşünmüyorum almayı aslında.
I won't die in this town. Hold up, homie, let's wait a minute.
Ha,
Lately, I don't even pay no visits.
ne?
I can still hear the hater critics saying he ain't gonna make it, is Lately, I developed laser vision.
Bir şey yok. Ne dediğini anlamadım.
Yeah, people in their cruel intentions.
Bir şey yok konuşuyor.
Crazy Boy, you ain't even make the scrimmage.
Ne dediğini de bilmiyorum ama.
Get your up and pass up your limits.
Çok efsane.
Got these new rappers looking vintage.
Tamam şimdi biraz sessiz oluyoruz. Ee, videonun sesini açıyorum o yüzden.
Ya sesini açma. Kız kız.
Alo.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Hello hello tabii. Bisiklete parfüm dükkanına girip hello'dan başka bir şey yok.
I'm a freight train, you a Honda Civic. Let me get specific. If you pick a mission and you stay committed, stop transmitting and you really listen, you'll see that big collision is the big
Bak mesela burada nasıl düştü?
Süper.
transition.
Ya sen bir çarpsan oğlum, sen şuraya çarpsan gidersin.
When it all goes down, I'm gonna run this town.
Gerçekten. Mesela ben bunu yapamam. Yapmam, niye manyak?
Eyes on the ground, I can't help myself lately, can't turn myself down. I'm in love with you,
Ben gaza yedim. Ama tabii ben bu, bu hareketleri yapmam amortisörsüz bisiklet değil, amortisörlü bisiklet. Çünkü yani bunda şey amort amor
Amortisör.
amortisörsüz olan da direkt yapışırım yani.
I won't die in this town.
O yüzden amortisör daha iyi. Buradan bence atla.
Başka şansım var.
Ya var aslında doğru. Ama o yokmuş gibi davranıyor.
Yok çünkü videoyu çekmişler abi.
<coughs> Ya şu yokuşu yazan seni bir kere götüreceğim bu yokuşu.
İstanbul Yaşam Vadisi.
Evet. Niye adres veriyorsun?
Yaşam Vadisi'nde oturduğum, oturduğumuzu kimse
Ne buraya yakın ama.
anlamadım.
Evet. Ee,
Oğlum ne diyorsun? Daha arabanın Yaşam Vadisi'nin neresi olduğunu bilmeyenler bile olabilir.
arkadaşlar Yaşam Vadisi Beylikdüzü'nün orada, Beylikdüzü'nde bizim sitesinde bir yer.
Anlat anlat.
Dersin.
Anlat anlat. İzlemek, izlemeyebilir. Anlasınlar anlat.
Yani YouTuber'ız oğlum, olsalar ne oluyor? En fazla hayranlar var. <laughs> Ne kadar ne kadar da doğal bir YouTuber.
YouTuber değil abi. YouTuber benim anasını senden.
Bak çak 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 çak.
Çak dostum be ya.
Yani o bisikleti o hareketi yapan adam çakamıyorsa zaten. Lastik gitti şu an. O lastiğin o tık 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 tıkları gitti. Lastikte tırtık mırtık kalmadı. Tırtık mırtık ne ya? Kaç dakikamız kalmış? Tam iki dakika kaldı. Bu arada arkadaşlar size tüyo vermek istemem ama biraz da tüyo vermiş gibi oldum. Ee, sonunda aslında adam bu hareketleri tamamen yapamıyor. Sonunda ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Yalnız biz konuşmayalım bence. Direkt videoya Büyük değil.
Neden? Arkadaşlar bu arada göremiyor olabilirsiniz ama adamın gözlüğünün üstünde GoPro, üstünde şey, kaskın üstünde değil. Biz dün videoyu editlerken fark ettik. Ee, adamın kafasında video.
Ha, bugün çekiyoruz videoyu, dün editliyoruz. Ne kadar mantıklı.
Çekmemiz de editlememiz bir olacağı için. Arkadaşlar bu arada ben e, bu videoyu e, hayır.
Bana editleyeceğiz. Ben de
E, şey evet ben editleyeceğim ama şöyle e, ben bu videoyu bugün e, yani dört Aralık iki bin yirmide çekiyorum. Muhtemelen siz yarın izlemeye başlarsınız. Yani beş.
Ama biz bugün yükleyeceğiz.
Bonjour Monsieur Wimmer. Bonjour.
Şimdi arkadaşlar e, buradan e, kamera arkasına sarıyorum.
How was your ride to Paris? Oh, it was fun. Great, welcome.
E, şöyle başladım. beş tane bakın. Şimdi arabayla gittiler ama aslında bunu yaptıkları e, yani bu kadar profesyonelce değil. Yani bu aslında parfümcüye giremiyor. Gördüğünüz gibi aslında hepsi fail. Ama çok iyi.
Fucking out of control.
Droppen in drei, zwei, eins. Ah, fuck. Drei.
Ya bunlar nereden buluyor bu cesareti ya?
Evet. Arkadaşlar. Oo, bisiklet pert.
Sen hala bisiklet.
Security technisch echt ein Riesenstruggle.
Evet. Bu bisiklet kaç para biliyor musun sen?
Adam kaç para biliyor musun?
Yani ölçülemez. Ya ben niye böyle bakıyorum ya? Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoya like atıp ve
Videoya like atın veya kanala abone olmayı unutmayın. Başka şansınız yok çünkü.
sen niye benim yerime video bitirdin şu an? Ee, kanala abone olup videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Paylaşmadım ama.
Görüşürüz.